Hello değerli hocam, Biosem YouTube kanalına tekrar hoş geldin. Ribozom ve sentrozomla beraber tek zarlı organelleri tekrar edeceğimiz, iyice pekiştireceğimiz, sorularda neye dikkat etmen gerektiğini Semih Hoca'nın sana öglene anlatır gibi öğreteceği soru çözümüne hoş geldin. Dersimizin sonunda, soru çözümünün sonunda harika bir film önerisinde bulunacağım. Çavs diyorum, ne yapıyoruz? Hemencik soru çözümümüze başlıyoruz. Diyor ki aşağıda bir hücresel yapının gerçekleştirdiği olay şematik olarak gösterilmiş diyor. Bu hücresel yapı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış diye bize soruda sormuş hocam. Şimdi baktığın zaman ne görüyorsun? Bu arkadaşımız amino asitleri alıyormuş, polipeptit zincirine dönüştürüyormuş. Olsa olsa kimdir dersek ribozomdu. Hey gidi ribozom be. Artık organelden saymıyoruz ribozomu değerli hocam. Diyor ki etrafını çevreleyen bir zar yapısı bulunmaz. Yani ribozom zarsızdır demek istiyor. Bu ifademiz doğru. R R N A ve protein içeren iki alt birimden meydana geliyordu. Bir tane ne vardı? Küçük alt birim, bir tane ne vardı? Büyük alt birim. Birleşerek ribozomu meydana getiriyorlardı. Bu cümlemiz de doğru. Amino asit sentezler. Ne diyorsun? Hocam nine hocam. Amino asit ne yapmaz? Sentezlemez. Ribozom amino asitleri peptit bağlarıyla birleştirerek proteine dönüştürür. Devam edelim. Peptit bağı oluşmasını sağlar. Bu tepkime sırasında şıp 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 ne açığa çıkar? Su açığa çıkar. Bu bir dehidrasyon tepkimesidir. Prokaryot ve ökaryot canlılarda hem ökaryotlarda hem de prokaryotlarda kim vardır? Ribozom vardır. Cevap ne olur dersek C seçeneği oldu Crazy Girl bebeksi dostum. İki nolu soruya bak. Diyor ki karaciğer hücresinde olaylarını gerçekleştiren organel hangisidir diye soru bize sormuş. Bakıyorum içerdiği katalaz enzimi yardımıyla hidrojen peroksiti suya ve oksijene parçalama. H iki O ikiyi suya ve kime çeviriyormuş? Oksijene çeviriyormuş. Bu olsa olsa katalaz enzimi bulunduran peroksizom. Diyor ki bazı yağ asitlerini oksijen kullanarak daha küçük moleküllere çeviren yine kimdir hocam? Lizozom değil, hücre içi sindirim. Koful bir sürü çeşidi var. Golgi, salgı ve paketleme. E R, hücre içi madde iletimi, sentez, desteklik bir sürü işi var. Bu işi yapan kim? Peroksizom. Doğru cevabımız A seçeneği oluverdi kıymetli dostum. Hocam üç nolu sorumuza baktık. Ejderha gibi sorumuz. Bir arkadaşım yazdığı için onun dediğini dikkate alıyorum. Hocam soruları tek tek kendimiz çözmeye çalışıyoruz. O yüzden ilk başta tam bir gösterin, sonra pausa basıyoruz dediler. Tamam derim, kırmıyorum. Diyor ki bakteri, bitki ve hayvanı bulunma durumları, bazı hücresel yapıların bulunma durumları gösterilmiş. Bana bunu eşleştir diyor. Şimdi bak ribozoma bakarak ne yapamıyoruz? Anlayamıyoruz. Sentrozoma bakarak var olan da ne anlarsın? Burada sentrozoma sahip olan canlının hayvan hücresi olduğunu tahmin ediyorum üç nolu hücremizin hocam. Peki merkezi koful diyor. Kimlerde var? Bitki hücrelerinde var, hayvan hücrelerinde yok. Zaten prokaryotlarda koful falan bulunmuyor biliyorsun hocam. O zaman birine yazmamızı bekliyorum. Bitki olsa bence doğru olacak hocam. Peki sonuncusu kimdi hocam? Bir tanesi kimdi? Bakteri arıyorduk. Bakteriye baktığımda ribozom var. Başka da ne sentrozom, ne koful, ne lizozom, hiçbir şey yok. Ve burada hayvanın olduğunu, üç nolu hücremizin hayvan hücresi olduğunu nasıl ikna olabiliriz dersek hocam bir de ne varmış? Lizozom varmış. Bir hücrede lizozom bulunuyorsa bu canlının hayvan hücresi olduğunu söyleyebiliriz. O zaman eşleştirelim. bire bitki diyelim, ikiye bakteri diyelim, ikiye bakteri, üçe de hayvan diyelim. Cevabımız B seçeneği oluverdi kıymetli dostum. dört nolu soruya baktık. Lizozom ne iş yapar? Hücre içi sindirim yapar. Lizozomla ilgili neler yanlıştır? Hücre içi sindirim enzimleri içeren tek Tek zarla çevrili keseciklerdir. Ana hocam biz kesecikleri duymadık. Lan işte bir tane zarla çevrili bir yapıya sahip demeye çalışıyor. Anladın işte, hücre içi sindirim enzimlerini içeren dediği için. Üreten deseydi patlıyorduk bak bu arada. Dikkatli okuman bu yüzden bizim için kıymetli. Yaşlanmış ve görevini yapamayan organellerin parçalanmasını sağlar. Lizozom evet hocam işini yapamayan yaşlanan organelleri lizozom parçalıyordu. Tüm ökaryot yapılı canlılarda bulunur. Ne diyorsun? Hocam lizozom kimde var? Hayvanda var. Kimde yok? Bitkilerde bulunmuyor demiştik hocam. Kalemimde bir yazıyor bir yazmıyor. Neden bilmiyorum. Yanlışı sormuş. Cevap yalnız üç. B seçeneği oluverdi hocam. beş nolu sorumuza bakalım. Ökaryot yapılı hücrelerde hangisinde protein sentezleyen hücresel yapı bulunmaz? Kimde protein sentezi yapan ribozom yoktur diyor. Söyle bana, çekirdek zarının dış zarının üzerinde ribozom var mı? Var. Kloroplastın stromasında. Ama hocam stromayı öğrenmedim. Mitokondrinin matriksinde. Ama hocam matriksi biliyorum. Lan oğlum kloroplastta var demeye çalışıyor. Fark ettiysen hem kloroplastta hem mitokondri ikisini de vermiş. Aslında sana mitokondri ve kloroplastta ribozomun olup olmadığını öğretmeye çalışıyor sana buradaki sorumuz. Ne diyorsun? Hocam mitokondri ve kloroplastın içinde vardı hatırlıyorsun. Bundan sonraki dersimizde çift zarlı organellerde mitokondri ve kloroplastı öğreneceğiz. E R'nin zarının üzerinde diyor. Ne cevap veriyorsun? Hocam E R'nin zarının üzerinde varsa zaten granüllü. Söyle bana granüllü ne diyorduk ona? Endoplazmik retikulum. Olmayana granülsüz diyorduk. Golgi'nin üzerinde herhangi bir şekilde ribozom yok. İçinde yok. Cevabımız D seçeneği oluverdi hocam. İlk test bitmek üzere, ikinciye geçeceğiz birazdan. Diyor ki yukarıda gridde bazı hücresel yapılar verilmiş. Bu yapılandırılmış olan yapılardan gridde hangisinin karşılığı cevabı yoktur diye bize soruda sormuş. Okuyalım, eşleştirelim. Tatlı suda yaşayan tek hücreli protistlerde fazla suyu dışarıya atan neydi hocam? Kasılıp gevşeyerek ne demiştik? Kasılgan koful, vurgan koful, kontraktil koful. Hemen diyorsun ki dört nolu kısmımız kontraktil kofulumuz birinciyle eşleşiyor. Bölünebilen hayvan hücrelerinde iğ ipliklerini organize eden hücresel yapı kimdir? Hücre bölünmesinde iğ ipliklerinin zıt kutuplara çekilmesinde, kromozomların çekilmesinde etkili olan ne diyorduk hocam? Sentrozom. O yüzden ne yaptık hocam? A şıkkında, B şıkkında cevap var. Sentrozomu işaretledim. Diyor ki prokaryot hücrelerin sitoplazmasında peptit bağları oluşturan amino asitleri birbirine bağlayan kimdir? Ribozomdur. Hemen diyorsun ki hocam ribozomu A'da işaretledik. C şıkkını da tik attık hocam. D'de diyor ki egzostozda hücre içerisinde hücreye alınan büyük besinlerin, burada bir minik bir imla hatası yapmışım. Gözümden kaçmış. Çok özür diliyorum değerli hocam. Endositozda değil mi? İçeriye alınan büyük besinlerin hücre içerisinde sindirilmesinde görevli organel kimdir diye sorarsak söyle bana hocam lizozomdur. Lizozom hücre içi sindirim yapar. Dolayısıyla bunu da eledik hocam. Son öncül hücre dışına gönderilecek olan salgı maddelerini paketleyen kimdir? Hatırla, salgı ve paketlemeden sorumlu olan Golgi aygıtı. Şıklara bakıyorum. Birinde hiçbirinde ne peroksisom ne endoplazmik retikulum, bunun cevabı değil hocam. Golgi aygıtı olması lazımdı öncüllerden bir tanesinde. Bu yok. Doğru cevap nedir dersek E seçeneği oluverdi altın ambulu sorumuz hocam. Hemencik yediye baktık.
Aşağıdaki şekillerde iki tane hücresel yapı verilmiş. Bu iki hücresel yapı için hangileri ortak değildir diye soru bize sormuş. Hocam bir tanesi ribozom, biri sentrozom. Okuyalım. Etrafını çevreleyen zar yapısı bulundurmama ikisi için de ortak. Dolayısıyla ne yapmıyoruz? Almıyoruz hocam birinciyi. Hem ribozom zarsız hem sentrozom zarsız. Prokaryot yapılı hücrelerde bulunma. Hocam ribozom hem ökaryotlarda hem de prokaryotlarda bulunurken sentrozom sadece kimlerde? Ökaryotlarda, onda da hayvan hücrelerinde var. Biliyorsun ki bitki hücrelerinde bulunmuyor demiştik. Dolayısıyla prokaryotlarda bulunma ribozoma ait bir özellik olduğu için bu gördüğümüz hücresel yapılardan ikisi için ortak değildir diyorum. Alacağız cevaplarda. Endoplazmik retikulumun ne diyor? Zarı üzerinde bulunan kimdir dersek ben sana söyleyeyim, ribozomdur. Sentrozom E R zarı üzerinde bulunmuyor. Dolayısıyla bu da ortak bir özellikleri değil. Bunu da alacağız. Cevap ne olur dersek iki üç yani E seçeneği oluverdi hocam. Hemen yukarıya baktım, diyor ki kanda bulunan akyuvar hücrelerinde fagositoz ve hücre içi sindirim olayları. Bak dikkat et, hücre içi sindirim benim aklıma lizozom geldi. Fagositoz yapıyorsan katı besinleri içeri alıyorsun. Demek ki hocam bir neden besin kofulundan bahsedebiliriz. Bu olayların gerçekleşmesinde hangi yapılar aktif olarak işlev yapar? Diyorsun ki hocam fagositoz yapıyorsak, hücre içi sindirim yapıyorsam bir kere besin kofulu oluşturuyorum. Besin kofulu ile lizozom birleşiyor. Sindirim kofulu oluşuyor. Bu işler bu şekilde gerçekleşiyor. Ama sentrozomun doğrudan aktif olarak bir işlev yaptığını söyleyemem. Nedir cevap dersek? bir ve iki yani B seçeneği oluverdi hocam. dokuza baktım, diyor ki Golgi ile ilgili neler doğrudur? Salgı yapan hücrelerde aktif olarak görev yapar. Salgı, Golgi, hatırla hocam, hücre dışına salgı işlerinden Golgi görev sorumluydu. Egzostozdan Golgi sorumluydu. E R'de üretilen bazı molekülleri düzenler ve hücre zarının yapısına katılmasına işlev yapar. Ne demek istiyor hocam? Hatırlayalım, glikolipid, glikolipid gibi, glikoprotein gibi moleküllerin sentezi Golgi aygıtında gerçekleşiyordu. Dolayısıyla hücre zarının yapısına katılmasında, hücre zarının yapısının oluşturulmasında Golgi de görev yapar diyorum. Bunu da doğru aldım. Lizozom ve bazı kofulların oluşmasında görev yapar. Bunu sen bana söyle. Hocam lizozom için ne diyorsun? Hocam hem granüllü E R hem granüllü E R hem de kimdi söyler misin? Golgi, ikisi beraber lizozom içerisindeki ne yapıyor? Lizozom, lizozomun üretilmesine görev yapıyor. Enzimleri üreten ama granüllü E R diye belirtmiştik. Peki Golgi aygıtı kofulu oluşturabilir mi dersek salgı yaparken salgı kofulu yapabilir. Dolayısıyla hangileri doğru diye sorulmuş. Hepsi doğru. Cevabımız E seçeneği oluverdi hocam. on nolu sorumuz diyor ki hipofiz bezi hücresinin protein yapılı bir hormonu üretmesi ve dışarı salgılamasında görev yapan organellerin işlev sırası hangisi de doğrudur diyor. Şimdi bu protein yapılı hormonu üretebilmem için benim E R'ye ihtiyacım var. Granüllü E R'de ribozomlar bulunduğu için dışarıya salgılanacak olan bu hormonları ne yapabilirim? Üretebilirim. O zaman Golgi aygıtı ne yapacak? Molekülün dışarı salgılanmasına görev yapacak ve Golgi aygıtı bu hormonu, protein yapılı hormonu paketledikten sonra salgı kofuluyla hücrenin dışına egzostozla yollayacak. O yüzden sonuncu kısma salgı kofulu, en başa E R gelecek şekilde ne yapmış olduk? Yapı vermiş olduk kıymetli dostum. Şimdi on nolu sorumuzu çözdük. Hemen buradaki ribozom, sentrozom, tek zarlı organellerin ikinci testini beraber çözelim. Diyor ki ribozom çalışma bakımına bağlı olarak bazı tepkimeler gerçekleştirir. Hangi değişim gerçekleşmez diye soru bana sordu. Şimdi ben biliyorum ki ribozom amino asitleri peptit bağlarıyla birbirine bağlıyor. O yüzden polipeptit miktarının artmasını beklerim. Bu olay sırasında dehidrasyon tepkimelerinde amino asitleri kullanacağı için, bunları bağlayacağı için amino asit miktarının azalması ribozom çalışırken görülebilir.
A T P miktarının ne olması lazım? Hocam dehidrasyonda amino asitleri bağlarken, peptit bağları kurulurken, şıp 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 su açığa çıkarken A T P tüketilecek. Dolayısıyla A T P miktarının artması değil, söyle bana azalması gerekli hocam. Cevap C. Su miktarı artar mı? E hocam dehidrasyon tepkimesi olunca su açığa çıkar. Dolayısıyla turgor basıncı da artar diyebiliriz. Peptit bağı sayısı da bağlar kurulacağı için artacaktır. Cevabımız C seçeneği oluverdi. Bak birinci nasılsan kendine güvene geliyor hocam. İki nolu sorumuza baktık. Diyor ki aşağıdaki bir hücresel yapı şematik olarak gösterilmiş. Buna göre bu hücresel yapı ile ilgili neler doğrudur? Diyorum hemen beraber görelim. Bir tanesi, daha doğrusu bir tane yapımız var. Sentrozomu vermiş fark ettiysen. Kromozomların hücrenin zıt kutuplara çekilmesinde görev alan iğ iplikleri ne yapıyor? Organize ediyor, düzenliyor. İğ ipliklerinin kromozomların kutuplara çekilmesine yardım eden, kromozomları kutuplara çeken sentrozomdur diyoruz. Bir nolu ifademiz doğru. Bölünebilen, dikkat et, bütün ökaryotik hücrelerde bulunur diyor. Diyorsun ki hocam bitkilerde, söyle bakayım bana, bitkilerde sentrozom bulunmaz ama hayvanlarda var. Dolayısıyla bölünebilen her hücrede bulunur ifadesi tüm ökaryotlarda yanlış olur. Etrafı tek zarlıdır. Diyorsun ki hocam sentrozom ne demiştik? Zarsız bir yapıya sahip. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Cevabımız yalnız bir A seçeneği oluverdi. İki numaralı sorumuz. Üç nolu sorumuza baktık. Diyor ki karaciğer hücresinde mitokondrinin ömrü ortalama on günmüş. Aşağıda karaciğer hücresinde ömrü dolan bir mitokondrinin parçalanması şematik olarak gösterilmiş. Dikkat et, mitokondrimiz artık patates olmuş. İşi bitmiş hocam. Bunun parçalanması lazım. Mitokondrinin etrafını bir neyle zarla çevirmişiz. Bu ne olmuş? Sanki bir besin kofuluna benziyor fark ettiysen. Hemen X nolu organelimizi çağırmışız. Bir güzel bizim mitokondrimizi parçalamış, yapı taşlarına dönüştürmüş. Bu işi yapan kimdi? Yaşlanan organelleri. Ne demiştik hocam? Evet, programlı hücre ölümlerini, bu ap- apoptoz dediğimiz olayı ve otoliz dediğimiz olaylardan sorumlu L ile başlayan lizozom organeliydi. Lizozom içerisinde bulunan enzimleri kendisi üretmez. Lizozom içerisindeki enzimleri granüllü E R üretir diye belirtmiştik hocam. Geldik dört nolu sorumuza, diyor ki şemada E R'nin grupları, kısımları gösterilmiş. Bir granülsüz, iki granüllü E R fark ettiysen ribozom taşıdığı için bunu söyledim. Bir zarında ribozom bulundurmayan düz E R'dir. Düz E R, granülsüz E R, üzerinde yani desen olmayan tişört gibi düşünebilirsin düz E R'yi. İki, hücre dışına gönderecek olan proteinleri farklılaştırır. Hatırlayalım, granüllü E R'de ribozom bulunduğu için hücre dışına gönderecek olan proteinleri ne yapabilir? Farklılaştırabilir. Dışarı salgılanacak olan proteinler, enzimler granüllü E R'de üretiliyordu. Bir de doğru, iki de doğru. Devam et. Bir, bazı zehirli maddelerin zararlı etkisini ortadan kaldırabilir. Ne demiştik? İlaç ve alkolün zehirli etkisini granülsüz E R azaltabiliyor. İki, sentezlemiş olduğu maddeleri Golgi aygıtına gönderebilir. Benim aklıma lizozom öncülünü granüllü E R'nin üretmiş olduğu aklıma geliyor hocam. İki de doğru. Bir, kas hücrelerinde kalsiyum bak depolar dese kurtaracak bir tane cümleyle seni tuzağa düşürmeye çalışıyorum. Sen biliyorsun ki kalsiyum inorganik yapıda bir bileşik. Canlılar inorganik yapılı bileşikleri dışarıdan hazır almak durumunda. Bu ifade yanlış, üretir dediği için patladık. Cevabımız E seçeneği oluverdi hocam. Buradaki testimizin son sorularına yaklaştık. Gayet güzel gidiyorsun. İnşallah iyice artık yerleşmiştir bu kısımda hocam. Soru çözümleri öz ve değerli soru çözümleri fark ettiysen hocam. Hala şüphesi olan arkadaşlarım varsa söyle. Sema Hoca'nın e, çözmüş olduğu Zeduva T Y T Biyoloji Soru Bankası, C I X mis gibi soru bankası. Hep Söylüyorum hocam. Diyor ki hangisi Golgi aygıtının işi değildir? E R'den gelen bazı molekülleri düzenliyor. Doğru bir ifade hocam. Lizozom öncülü geliyor. Golgi aygıtı son halini veriyor. Bazı kofulların oluşmasındaki işlevi yapıyor. Demek istediği şey salgı kofulu gelsin aklına. Dışarı gönderecek olan salgı maddeleri paketleme işi Golgi'nin görevi. Hücre dışında gönderecek olan enzimlerin protein kısımları ne diyor? Sentezler. Sen diyeceksin ki hocam protein yapılı bileşikleri kim üretiyor? R ile başlar. Sen söyle. Ribozom. Aferin, ribozom üreti demesi lazım. Yalan söylemiş. E R ile beraber işlev yaparak lizozomun oluşmasına katkı sağlar demiş E R, şey Golgi aygıtı. Bu cümlemizde doğru. E R ve Golgi beraber lizozomu oluştururlar. Hangisi yanlış diye sorulmuş. Cevabımız D seçeneği oluverdi hocam. Bak Altınoluk sorumuza baktık. Şöyle uzaklaştık. Soru bizden diyor ki salgı maddesinin hücre dışına verilmesi şematisi, şematize edilmiş. Bana burada gördüğüm bir, iki, üç nolu moleküller kimlerdir? Bunları söyle diyor. Hemencik yaklaştım. Üzerinde ribozom taşıyan boncuklu olan kısım granüllü E R. Burada görmüş olduğun üst üste dizilmiş keselere benzeyen, pidelere benzeyen Golgi aygıtı. Peki burada da içerisinde bir şey taşıyan, salgı taşıyan kofula salgı kofulu diyoruz. Bana bunları hangisi doğru eşleştirilmiştir diye sorulmuş. Granüllü E R, Golgi, salgı doğru mudur hocam diye soruyorum. Altın ambulu soru için A diye ifade ettim. Doğru mu lan A? Altın sorumuz cevabı A seçeneğiymiş. Eşleştirmeyi bu şekilde yapıverdik hocam. Son üç soru gayet güzel gidiyorsun. Koful çeşitlerinin görevleriyle ilgili hangi ifade yanlıştır diyor. Besin kofulu endositoz yapan hücrelerde dışarıdan alınan büyük besinleri bulunduruyor diyor. Şimdi besin kofulu dediği gibi dışarıdaki büyük molekülleri içeri aldığın zaman bir koful oluşturuyorsun. İçinde besin varsa besin kofulu diyorlar. Bir nolu ifade doğru hocam. Sindirim kofulu besin kofulu ile peroksizomun birleşmesiyle oluşur. Sen biliyorsun ki sindirim kofulu besin kofulu ile kimin? Lizozom demesi lazım. Biliyorsun ki besinler lizozom yardımıyla parçalanacak. Hücre içi sindirimde görev alacak lizozom biliyorsun. Dolayısıyla cevabımız B gibi yanlış, bizi kandırmaya çalıştı. Depo kofulu, bak isimden de anlıyorsun hocam. Depo bir şeyleri depo ediyor. Atıkları ve zararlı maddeleri bulunduran, depolayan kofulumuzdur. Salgı kofulu dışarı verilecek olan enzim, hormon gibi bileşikleri bulunduran kofula biz salgı kofulu diyoruz. Kontraktil koful ne yapıyordu hocam? Fazla suyu dışarı atıyordu. Kasılgan koful, vurgan koful diye ifade etmiştik hocam. Hocam buradaki kofulumuz tatlı suda yaşayan tek hücreli protistlerde ne demek istiyor tek hücreli protist? Amip, öglena, terliksi hayvanlar protist aleminde oldukları için protist diyorlar. Ozmozun tersi yönde. Ne demek lan işte? Ama hocam molekülü suyu ne yapıyorsun? Hücrenin dışına atmaya çalışıyorsun. Azdan çoğa doğru atmaya çalışıyorsun ya. Ondan dolayı ozmozun tersi yönü demişiz. Su atılmasını sağlar. Bu da doğru mudur? Doğrudur hocam. Kontraktil koful hücrenin patlaması da bu sayede engelliyor. Ne yanlış cevabımız B seçeneği oluverdi Crazy Girl bebeksi dostum. Bu arada Golgi aygıtında oluşturan ürünlerle ilgili hangisi yanlıştır diye bu sorumuza sorulmuş. Diyor ki hücre dışına verilecek olan moleküller salgı kofuluyla dışarıya gönderilebilir. Evet hocam. Golgi ne yapar? Paketler dışarı gönderir. Glikolipid ve glikoproteinler zarın yapısına katılıyorlardı. Hatırla, Golgi aygıtı bunları birleştirip ne yapabiliyor? Ayırabiliyor demiştik. Dolayısıyla zarın yapısına, zarın üretilmesine Golgi de yardım ediyor E R'ye hocam. Lizozom hücre dışındaki sindirimi sağlamak için dışarıya mı verilir? Yoksa lizozom hücre söyle bana içinde mi sindirim yapar diyorum. Diyorsun ki lizozom hücre içi sindirim yapar. Bu ifademiz nedir hocam dersek yanlış. Yanlışı sormuş. Cevabımız B seçeneği oldu. Yanlış diye ifade ettik. Bu testimizin son sorusu insan değilsin. Aferin değerli hocam. Diyor ki peroksom ve lizozom organellerinde hangileri ortak olarak bulunur? Bak şimdi ikisi de beraber. Peroksom, lizozom. Benim aklıma bu gelen bu hayvanlarda var.
Peroksom hem bitkilerde hem hayvanlarda tüm ökaryotlarda var diye geldi. Tek zarlı olma ortak mıdır? Ben sana söyleyeyim. Hem peroksom hem lizozom ikisi de tek zarlı. Çeşitli enzimlere sahip olma. Peroksomdan aklına gelmesi gereken katalaz enzimi lizozomun içerisinde bir, bir sürü çeşit sindirim enzimi var. Ne yapıyor? Büyük molekülleri su yardımıyla hidroliz ediyor. Şunu diyebilir misin? Lizozom ester, peptit, glikozit gibi bağları koparabilir. Koparabilir. Niye? Çünkü sindirim yaptığı için, hidroliz yaptığı için. Gelişmiş bitkilerde ne diyor? Bulunma diyor. Diyorsun ki hocam peroksom bulunur eyvallah da lizozom söyle bana gelişmiş bitkilerde bulunmaz. Bu ifademiz nedir dersek ortak değil ikisi için. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Cevabımız bir ve iki yani B seçeneği oldu sevgili Crazy Girl bebeksi. Gudubet dostum. Şimdi çift zarlı organeller kısmına geçeceğiz. Ne yapacağız bundan sonra diye merak ediyorsan önce konu anlatımımız gelecek. Hemencik kamp takvimimizi açalım. Buradaki on yedi ve on sekiz nolu testimizi çözdük. on beşinci günümüzü ne yapmış olduk? Tamamlamış oluverdik. Ardından çift zarlı organeller, ardından hücre iskeleti, sonrasında bilimsel yöntemle devam edeceğiz. Buradaki sorularda şu bilimsel yöntemden sonra gördüğünüz sorular hocam bütün konuyu kavrayan güzel sorular, bilgin olsun. Buradaki sorularımızı çözdüğümüz zaman konu iyice ne yapacak? Pekişecek kıymetli dostum. Ve gelelim nereye? Film önerisine değerli dostum. Hocam mutlaka mutlaka izlediğini tahmin ediyorum. Denk gelmişsindir diye düşünüyorum. Benim hocam denk geldiğim zaman bayağı keyif aldığım filmlerden bir tanesi Mad Max Fury Road diye bir film. Bu filmin yapımı ve diğer filmin ikinci filmi de çekildi. Yapım aşaması o kadar uzun sürmüş ki yönetmen başrolünü Charlize Theron olarak seçmek istemiş aslına bakarsan. İki, iki filmi de bu şekilde yapmak istemiş ama araya koronavirüs girmiş. iki bin yirmi yılında çekimi olmuş. İşte setler taşınmış. Bir sürü aksaklık yaşamış ve çok zorlanmış bu yönetmen bu filmi çekerken. Gerçekten çok sıkıntı çekmiş ama bence aksiyonun durmadığı, müthiş keyif aldığım filmlerden bir tanesi. Yani arkada Mad Max Fury Road çalınca başlayınca <laughs> inanılmaz keyifli geliyor ve hadi diyorum şunu izlemeye başlayayım diyorum. Yani o kadar mutlu olduğum, tekrar tekrar can sıkıntısına izlediğim filmlerden bir tanesi. Filmde her şey var hocam. Yok yok. Onu da belirteyim dedim. Şuraya da afişini hemen şöyle yukarı doğru verdim. Ee, dinlediğin için çok teşekkür ederim. Soruları da benimle beraber çözdüğün için çok teşekkür ederim. Bir de bir şey daha, yoklama devam ediyor. Yoklamanın altına özellikle soru çözümlerine şunu istiyorum. Bu testleri kendiniz çözüyorsunuz ya. Bazınız durdurup önce çözüp benle dinliyorlar. Kaç doğru kaç yanlış yaptığınızda yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. En azından herkes de kendi derecesini görmüş olur değerli hocam. Kapatıyorum yeter. Çapsıyorum. on kaçıncı güne geldik bakayım. on altıda mıyız şu an işte? on yedide miyiz? Hemen bir takvimimizi şöyle bir bakalım. on beş bitmiş. on altıncı günümüzde yolumuza devam ediyoruz. Tebrik ediyorum. Yolu yarılamak üzereyiz. İnşallah güzel geçiyor senin için de. Charles kapatıyorum yeter, on beş dakika oldu. Bay bay.